Şu tarafta ses vardı yedi sekiz defa. Şu adamın annesi altmış altı yaşında. Konuştuk, gayet iyiydi. Eşi ölmüş yanında. Ama şey yapmadılar yani. Geldi baktılar, giremeyiz dediler, gittiler.
Dört gündür buradayız. Dört gündür cenazemizin yani çıkmasını bekliyoruz. Zor. Yani depremde böyle düdük falan çaldığına kaçarsın maçarsın diyorlar ya, hepsi hikayeymiş. Yaşamak lazımmış gerçekten.
Ne var bunda? Ne dedim?
Depremde düdük çaldığında kaçarsın diyorlar ya.
Hı.
Öyle bir şey hepsi hikayeymiş gerçekten. Çünkü şey yatağından bile inemiyorsun, orada, orada ölüyorsun.
Ne dedi?
Şey yok yani.
Yok, kaçmak da sokağa çıkamazsın ama şey yapacak.
Hiç yok. Hiç yok yani, imkansız. Ve zaten apartmanlar birbirine giriyor. Bu odada diyorsun öbür yerden çıkıyor. Bir apartman cesedi diğer apartmandan çıkıyor. Artık ümidini kaybediyorsun da cenazelerimizi alsak diye bekliyoruz. Başka bir şey değil yani. Bazen de düşünüyoruz acaba gerçek mi? Yalan mı diye düşünüyoruz da işte. Başka bir şeyimiz yok. Aramalar devam ediyor da çok riskli. Artçı depremler de çok. Yani normalde artçı depremler üçte falan olurmuş. Bizimkiler şeyde e, dörtte falan, altıda altı hiç daha görülmemiş artçı.
Söylüyorsun.
Yani bizim artçılarımız çok yüksek. Bir de o kadar çok fazla derin vurmuş ki. Yani apartmanlar birbirine girmiş. Artık şey diyoruz yani cenazelerimizi alsak, gömsek başka bir şey demiyoruz.
Sağ olanlar da hala deprem oluyor diyecek yani.
Elimizde çocuklarımıza saracağımız kefenleri gezdiriyoruz.
Sizde sağ kalan olduysa hala deprem.
Başka bir şey değil yani. Birinci günü gerçekten kimse yoktu. Sadece bizler vardık. Ailecek falan bizler toplandık.
Ya Rabbim inşallah sen görürsün.
Dün filan herkes geldi. Bugün herkes var ama yok artık ya.
Allah'ın koruduğunu kimse korumaz.
Yaşayanlar bile çıkartamıyorlar ki.
Hani de, derler ya şehitler ölmezler.
Çünkü şey olmuş, binalar çok kötü.
Arkana gideceksin kızım, sırtına bak.
Çok kötü şey olmuş yani. Duvarlar filan hepsi birbirine girmiş.
Allah.
Çıkartılacak gibi değil.
Eşimgilden hiçbir haber yok.
Hı hı.
Hiçbir haber. Çocukları kendi içerideler. Hiçbir haber yok. Ne olur yardım edin. Ne olur.
Can.
Anca bir gepirti geldi. Tak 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 tak. Koca şurada yatıyor kanepede. Ben de şurada yatayım çocuğum. Oturduk. Allah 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 Allah. Başka bir şey yok dilimizde. Anca Allah dedik çocuğum. Sonra durdu. Duruşun gene geri aşağı indik. Aşağı inişin geri su adasımız geldi. Belimiz oynadı. Gene geri tuvalete girdim. Tuvalete girişin gene bir şey gel dedi. Geri aşağı kaçtık çocuğum. Hatun kızım. Ondan sonra işte dışarılarda yatıyık. Dört beş günden beri donduk buyduk arabaların içinde. Bekleyik şuraya bakarlarsa oturulur derlerse oturucuk. Oturulmaz derlerse dışarılarda işte bekleyecek çocuğum. Şimdi bir umudumuz yok yani. Ha, her tarafı yoksa gezdiler, yıktılar, yaktılar. Cenaze çıkıyor daha durmadan. kırk tane eşmişler şimdi kıra kırana kırk tane kömeceklermiş. Hatun kızım, çocuğum, Allah'ım esirgesin. Allah'ım yokluğunuzu vermesin. He. Ha, Allah'ım yokluğunuzu vermesin hepinizin de.
Allah bir daha göstermesin. Çok zordayık. Çok zordayık. Ani durumumuz perişanık, çok perişanık. Çocuklarımız var, per perişanık.
İşte önünde ne olduğunu sorayım sana.
Eşim var yatalak. Onu oraya götürdük, çadıra gidik şimdi. Ama çok şey zordayık. Oğullarım mahkum. Çok perişanık. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.